İnsan bir verir, Rabbul Alemin on verir. Halbuki insanın verdiği şey de Allah'ın değil midir? İnsanın kardeşine yardım ederken elle yardım etse, o insanın eli Allah'ın vergisidir, kendisinin değil. Bilgisiyle yardım etse Allah'ın bilgisidir. Mal mülkle yardım etse Allah'ın malı mülküdür. Rabbul Alemin o kadar cömerttir. O kadar cömerttir ki kendi malını kuluna der ki benim malımı başka kardeşinle paylaş, ben sana en az on katını vereceğim. Yeter ki paylaş. Çünkü Allah cömerttir ve Allah'ın sevdiği de cömertlerdir. Bizler birbirimize hitap ederken kardeş deriz. Çünkü bizler gerçekten de kardeşiz. İmanın neşvesi kardeşlikte çıkar. Kardeşlik. Bizler hepimiz kardeşiz. Adem Aleyhisselam'dan dünyaya geldik ve Rabbul Alemin ferman buyurdu. Dedi ki innemel mu'minune ihve. Muhakkak ki müminler kardeştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize öğretti bunu. Dedi ki kardeş kardeşe zulmetmez. Kardeş kardeşe zulmetmez.